Evet, buyurun.
Evet, sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dünyanın en güzel izleyicileri. Bir diğer ifadeyle Akdeniz Türk'ün sıcak, sımsıcak insanları. Efendim, burası Akyazı, Sakarya Akyazı ve hemen yanımda gerçekten Kur'an noktasında bilgisiyle, birikimiyle, bilinciyle, ferasetiyle, basiretiyle, duruşuyla, şuuruyla gönüllere yürüyen bir gönül adamı var. Bir ehli Kur'an var. Hemen arada fırsattan istifade haber bültenimiz için merhaba Hakkı Bey.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Sağ olun.
Allah razı olsun. Uzaktan izliyorduk ama yakından da aynı sıcaklığı, aynı duyarlılığı, aynı samimiyeti gördük. Türkiye Kur'an ehlini, ashabını nasıl tanımlıyor Hakkı Bey? Nasıl değerlendiriyor? Kısa buyurun efendim.
Elhamdülillah şimdi Kur'an'a yönelme olduktan sonra ilkten çok büyük tepkilenme oldu. Tabii Kur'an'dan geçinen, dinden geçinen kesim bir hayli saldırı vesaire yaptı.
Evet efendim.
Aynı İslam'ın ilk dönemde peygambere yaptığı gibi. Fakat halkımız Kur'an'la tanıştıktan sonra, özellikle gençler Kur'an'ı okuduktan sonra, Kur'an'da gerçeği görünce elhamdülillah şu anda öyle tahmin ediyorum ki ileriye dönüp bize nal toplattıracaklar yani.
Peki Hakkı Yılmaz, bir söz var bizim Karacaoğlan'ın, kadrini bilmeyenler alır eline, onun için eğri biter menekşe diyor.
Evet.
Kur'an okuyanların kadrini Cenab-ı Hak takdir ediyor, akil insanlar takdir ediyor da acaba sosyolojik anlamda ülke insanı ne zaman takdir edecek? Bu konuda ümit var mısınız?
Şimdi tabii ben ümit varım da şöyle, batıl da yine milleti uyuşturmaya, milleti uyutmaya bir taraftan da devam ediyor. Çünkü şöyle bir şey var, sömürünün olabilmesi için insanların akılsız olması gerekiyor. Akılsız adamların ancak hani affedersin üzerine binilir veyahut da onlar da hani sütü sağılır, öyle diyeyim. Kur'an'da uyandırdığına göre, uyandıracağına göre Kur'an'dan uzak tutmaya çalışılıyor. Yani şu anda yüzlerce cepheden halkı Kur'an'dan uzak tutmaya çalışan akımlar var. Çünkü yaşamları ona bağlı. Onunla semiriyorlar. Yani daha doğrusu işte saf Müslümanların kanını emiyorlar. Ama Müslümanlar Kur'an'la tanışıp kula kulluğun yasak olduğunu, yaptıkları bağlılığın da aslında kulluk olduğunu gördükleri zaman ve onlardan kopuyorlar.
Şimdi şöyle arz edeyim. Biz bu yola çıktığımız zaman belki de bir parmağın, bir elin parmakları kadar azdı.
Evet.
Ama toplantılara gördüğümüz gibi böyle yiğitleri görünce maşallah şimdi bir pişirim olmuşuz yani.
Peki Hakkı Bey, Sayın Hakkı Yılmaz, yani apaçık Kur'an'ın kendi ifadesiyle 15 Taksim 1 Hicr Suresi, aynı surenin 9. ayeti korunan bir kitaptan bahsediyor.
Evet.
Nasıl korunduğunu siz daha iyi bilirsiniz. Artı 4 Taksim 82 özellikle altını çiziyorum, çelişkisiz ve yine 5 Taksim 3 efendim tamamlanmış, açıklanmış bir kitap olmasına rağmen toplum algılamada neden zorlanıyor Kur'an'ı?
Evet.
Neden bir de biz kitabımız bir olduğu halde paramparça oluyoruz?
Şimdi bu paramparçalık Kur'an'dan kaynaklanmıyor. Kur'an birliği, beraberliği, Allah'ın ipine tek olarak sarılmamızı emrediyor ama işte çıkarcılar sen ben olayını yapıyorlar. Sen ben diyecek, ne diyor Akif'in tabiriyle, sen ben desin millet, aradan efrad birliği kaldır. Milletler için kıyamet işte o zamandır. Yani şu anda Kur'an'dan kopukluğun kıyameti yaşanıyor. Yani tefrikayı, bugünkü milleti sen ben, o bu falan filan senin bahsetmiş olduğun ayrılıklar Kur'an kaynaklı değil.
İster biraz sonra sualde de sorayım ama ben 40 yıldan beri namazını hala ritüel anlamda kılan bir insanım. Ama bugüne kadar vallahi de billahi de lezzet almadan kılmaya devam ediyorum. Bende mi bir ibnelik var? İbneliği anladınız, parantez içinde kullanayım. Namazda mı, algımda mı bir sorun var? Nedir sorunum?
Şimdi artistlik meselesi yani iyi bir sanatçısın demek ki 40 yıldır artistlik yapıyorsun, tiyatro oynuyorsun. Tiyatrocular da işte o kimliğe girer, bu kimliğe girer. Yani o karakteri canlanır, bu karakteri canlanır ama onu yaşamaz yani.
Sorunum nerede? Tedavi nerede?
Sorunu işte bunun mesela namazın özünü. Namaz bana sorulduğu zaman namaz Allah'la sevişmektir. İşte bu kadar basit.
Müthiş. Orada noktayı koy ben.
Tamam, sen buysa sen Allah'tan korkup yani şimdi namaz kılıyorum diye o ritüelde hani ip üstünde cambaz gibi yani bir başlarsan şöyle dersem bozuldu, şöyle gidersem şu oldu, böyle gidersem. Onun bir tadı da olmaz, tuzu da olmaz.
Sevgili Hakkı Yılmaz, ben Çukurova çocuğuyum efendim. O Gavur Dağları'nın, Nur Dağları'ndan kent yaşamına geldim. Efendim Çukurova zemini çok bereketlidir. Dünya insanlık ailesine Yaşar Kemal, Orhan Kemal, Abidin Dino, Taha Toros, Yüksel Mert Acizane, efendim yığın yığın her alanda insanları bağışlayan bir toprak.
O topraklara Akyazı'dan, bu Kur'an atmosferinden bir selam gönderelim. Neler söylemek istersin? Bir de ben sizin Mertçe, efendim bir belediyemizin kocaman bir salonunda Adana'nın ehli Kur'an ashabına Mertçe teklif götürüyorum efendim, davet ediyorum.
Evet, inşallah davetinizi inşallah kabul ederiz memnuniyetle. Oralara gelmek, oradaki Müslümanlarla sohbet etmek de bizim iman borcumuzdur, vicdan borcumuzdur. Bu tamam. Şimdi onun dışında müminlere, oradaki dostlara, kardeşlere diyeceğimiz şey şu. Kur'an'ın bir ayetinde fefirru ilallah diyor. Allah'a kaçın, Allah'a kaçın. Hani bizim, ben de hani Konyalı olarak Nasrettin Hoca şeyi var. Nasrettin Hoca'nın bir şeyi var. Hani dağdan odun yüklemiş merkebine. Evine giderken işte bu yanar mıydı, yanmaz mıydı falan derken kibriti çakmış. Merkebin üstündeki şeyler, odunlar alev almış. Yanaşamamışlar. Merkebe bağırıyormuş. Aklın varsa göle kaç, aklın varsa göle kaç diye. Ben de bugünkü insanlar diyorum ki akılları varsa Kur'an'a kaçsınlar.
Müthiş, müthiş.
Ben de diyeceğim bu kadar yani. Kur'an'a kaçsınlar.
Efendim çok teşekkür ederim.
Oldu.
En son hangi kitabı okudu Hakkı Yılmaz?
Şimdi en son okuduğum bir felsefe kitabıydı.
Felsefenin temel ilkeleri mi yoksa?
Yok, daha yeni yazılmış bir kitaptı. Şimdi onları okudum.
Tavsiye edeceğin özellikle gençlere, Kur'an-ı Kerim'i başta tavsiye ediyorsun da onun dışında sizin muhteşem bir kitabınız var. O küçük bana göndermiştiniz ve de sevgili izleyiciler bilabedel gönderdi. Şaşırdım. Bazı şeyler anlatılmaz, yaşanmadan anlaşılmaz. Kişinin aynesi iştir, lafa bakılmaz. Bugün buradaysam, Hakkı Yılmaz'ın yanındaysam onun adamlığındandır, kalitesindendir. Kur'an'ı yaşamasından dolayıdır. Ben onun için 1000 kilometre yolu tepip buralara kadar geldim. Hakkı Yılmaz'ı önemsiyorum, fikirlerini önemsiyorum. Ben ona ellerinden öperim dediğim zaman telefonda buna razı olmuyor. Ama bu el öpülmelidir kesinlikle.
O tip şeyler, bu el öpme şeyleri zaten dinin yozlaşması hep bu el öpmelerden geldi. O tip şeyleri bırakalım. Bu el öpme birinin büyüklük, birinin küçüklük şeyini yansıtır psikolojik olarak. Ve bunun sonu da ileri gider. Biz ne diyoruz? Elhamdülillah. Bütün övgüler Allah'a aittir. Bunu böyle bir haber cümlesidir ama bunun işare manası Allah'ın dışında kimse övülmez.
Hakkı abi son soru. Efendim ben 18 yıllık bir televizyon programcısıyım.
Evet.
Aşağı yukarı tepeden tırnağa kadar insanlara son bir sual olarak şunu soruyorum.
Evet.
Bir gün emir hak vaki olduğunda mezar taşına Hakkı Yılmaz Bey bir cümle ne yazdırmak ister?
Ben mezar taşı falan istemiyorum. Mezar da istemiyorum. Benim tüm organlarım bağışlanmıştır.
Aynı mezheptenmişiz. Ben de kartım cebimde.
Tamam yani tamam benim öyle bir derdim yok. Yani mezarmış, mezar taşıymış bir derdim yok.
Soru anlaşılmıştır. Bunu
Tamam, yani onun şey yapayım yani bu mezarın, bir mezar taşının dinle imanla alakası olan bir şey değil. Tamam.
evet, önemli olan yaşarken yapıp ettiklerimiz diyorsunuz.
Tabii, tabii. O senin değil zaten. Bu demin burada sohbette bahsettiğim. O bizim çürümüz, leşimiz diyelim. O gömülen mezar şu bu falan filan. Onlar, o biz değiliz zaten. Oraya giden de biz değiliz. Biz bedenden ayrılan benliğimiz, nefsimiz. Biz nerede emri hak vakı oldu dediğin noktada biz orada bitiyoruz. Geri kalan taş toprak.
Ya üstad seni bırakamıyorum. Kafamın içinde o kadar, bunu artık bir Mertçe Söyleşi programına erteleyelim ama şu 2 Taksim 260'ı sormadan edemeyeceğim.
Ya.
Ve izgale İbrahim Rabbi erini keyfe tuhil mevta evelem tü'min galu bela velakin liyutma inne kalbi. Kalbimin mutmain olması için mevcut mealleri okuyorum, binlerce çelişki var. Kafam basmıyor abicim.
Evet.
Yani bu çelişkilerden nasıl kurtulacağım?
Şimdi demin hani <clears throat> şey demiştin ya, çelişmenin hani <clears throat> Nisa 82 bahsettiydi.
Evet, 4 Taksim 82.
Ha, 4 Taksim 82.
Eğer bu Allah'tan başka bir otorite tarafından indirilmiş olsaydı onda birbirini tutmayan çok çelişkiler olurdu.
Ama onun önünde de bir başka ifade var. Efelem yetefekkerul Kur'an. Kur'an üzerine tedebbür olmuyor.
Evet.
Kur'an'ı ön arka arkaya dizerek iyi bir düşünce zinciri oluşacaksın ki onu anlayabilesin. Onu yapmadan Kur'an'ı eline alıp da iyiden iyiye incelemeden onun üzerinde çelişki vesaire olur mu olmaz mı onu da bilemez. Onun için önce Kur'an'ı inceleyeceksin. Kur'an incelemeden o noktaya da varamazsın. Kur'an incelendiği zaman ancak onun sadece çelişkilerini, sadece edebi yönünden değil, hukuk yönünden, edebiyat yönünden, sosyolojik açıdan, hukuk açısından çelişkisinin olmadığını o zaman bileceğiz.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Yok, estağfurullah.
Sevgili izleyiciler, efendim bunca yoğun sirkülasyon içinde ve yüce halkımız burada, Kur'an gönüllüleri burada ama o mütevazı tavrıyla bize gönlünü, kalbini açtı. Bu engin davranışından dolayı kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Akyazı, Sakarya, Türkiye, Allah'a emanet olun.
Abi tekrar alabilir miyiz? Tuşa basmayı unutmuşum da.
<laughs>